Tasdik takla, düşman hakla, baş baş durma videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Mor Maker kutusu açacağız. Yani kısacası kutu açılımı. Bu gördüğünüz kutunun içinde iki tane var ama biz bir tanesi yapacağız. Bir tane Luna Park atlı karıncası, bir tane de gemimiz var. Biz gemiyi yapacağız ve bilgisayardan bakarak yapacağım arkadaşlar. Bakın kutunun şeyi de böyle. Bu gördüğünüz robot da daha sonra kutunun içinde verilecek. Hatta size kutunun içini de gösterelim. Kutunun içi böyle. Bu arkadaşlar atlı karınca. Altında da gemimiz var. Birazdan sizinle gemiyi yapacağız. Boyaları kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü daha önce yaptığım bir şeyde kötü olduğu için o yüzden kullanamıyorum artık. O yüzden hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kurulum kitapçığını açtık. Şimdi de böyle iniyoruz. Hazırsanız hadi gelin başlayalım.
Ve arkadaşlar tamamladık. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oluştuk. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. İşte makinesi bile güzel. Şunları yanında ücretsiz yanında veriyorlar. Yani siz almıyorsunuz. Kapatıyoruz. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.